Elifçim, çok güzel çaldın, ellerine sağlık. İki tane güzel şarkı dinledik yeni yıl için. Ee, YouTube kanalımızda e, sevgili dinleyenlerimize e, güzel parçalar armağan ettik. Tekrar ellerine sağlık diyorum. E, iki bin yirmi beş e, artık geldi. E, yeni yıla giriyoruz. E, tabii ki yeni umutlarımız oluyor her yeni yılın başında. E, e, derler ya hani filizler tekrar yeşilleniyor, yeniden boy veriyor e, gönlümüzde de. E, senden de e, kısaca içinden geldiği gibi e, yeni yılla ilgili güzel mesajlarını tabii ki paylaşmanı çok istiyorum.
Peki. Ee, Hep dendiği gibi umarım mutlu, huzurlu ve sanatla dolu bir yıl olur. Aynı zamanda e, yılın içinde de o yıldan vazgeçip bir sonraki yılı iple çekmeyeceğimiz bir yıl olur.
Evet.
Olması dileğiyle.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Öyle güzel anlar ve anılar olsun ki hani onu geçtiği zaman da güzelliklerle anabilelim ve ah keşke nerede o yıl, o güzel yıl diye, değil mi? Ondan sonraki yıl böyle e, ahlanmadığımız <laughs> bir yıl geçirelim ondan iki bin yirmi altı için sö- <laughs> söylemiş olursak eğer. E, evet, e, dileklerine katılmamak mümkün değil. E, İnşallah her şey gönlümüzce ve gönlünce olsun yeni yılda da. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.